Zenginleştirebilirsiniz, tamam.
Yok, bu sefer oldu.
Zenginleştirmiş olabilirsiniz. Başka şekilde söyleyeceğim, düşmeyecek şimdi.
A few moments later.
Yine olmadı.
Yine aynısını söyledim.
Ya ne kadar garip bir şey ya. Herkese merhabalar. Ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gülay Korkmaz. Bugün sizlere iştahsız çocuklar için 6 beslenme önerisi vereceğiz. Birincisi, çocuklarınızın siz ebeveynleri örnek aldığını lütfen unutmayın. Yani bu noktada siz de sofraya oturduğunuzda yemek seçmemeye özen göstermeniz gerekiyor. İkincisi, sürekli aynı besinleri hazırlamamaya çalışın. Yani çocuğunuza farklı alternatifler sunmaya çalışın. Ancak sürekli aynı besini reddediyorsa bir sonraki öğüne kadar başka bir alternatif sunmamaya da özen gösterin. Üçüncüsü, sofrada çeşitlilik sağlayın ve çocuğunuzun sofradan kendi tercihlerini yapmasına izin verin. Dördüncüsü, yemek esnasında başta süt olmak üzere meyve suyu ve su gibi içecekleri de sınırlanmaya özen gösterin. Beşincisi, kek ve kurabiyelere ceviz, fındık, meyve, kuru meyve eklemesi yaparak da aslında besinlerin içeriğini zenginleştirmiş olabilirsiniz. Bununla birlikte özellikle sevmediği yiyecekleri görünüş olarak daha eğlenceli sunumlarla çocuğunuza biraz daha bu besinleri sevdirebilirsiniz. Altıncı ve son öneriye gelecek olursak, lütfen yiyeceklerle çocuğunuza ödül ceza sistemi uygulamayın. Bu çocuğunuzun sevmediği yiyeceklere karşı daha isteksiz bir tutum sergilemesine neden olabilir. Evet, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çanı çalmayı unutmayın. İnstagram hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.